Selamlar arkadaşlar. Bugün Roger oynayacağım. Ver bana buz pençesi.
5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Koş kardeşim, koş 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 koş.
Hepsini ez ve geç.
Şu kayıt şeysi buraya gelsin. Nux'la beraber girdik. Şuradan gelelim hocam. Kıyamam, base base yapamıyor. Şöyle mavimizden başlayalım hocam. Roger da buff yiyen kahramanlar arasında. Ve oldukça hani şey böyle tabiri caizse böyle çıtırından bir buff yemiş. Yani düzenlenmesi gereken her şey düzenlenmiş. Ultinin yanılmıyorsam dönüşüm süresi mi kısaltılmıştı? Ultinin miydi ilk yeteneği mi tam hatırlamıyorum ama en mükemmel kısmı mesela şu, bakın şimdi bak. Bak. Hani direkt atıyor. Çocuğu alırız ya. Çok güzel aldık. Rafael'e karşı almış. Rafael'ın da nasıl değiştiğini gerçi oynayanlar elbet denk gelmiştir, göreceklerdir. Artık Roger'ın işte temel saldırıları ve şu yetenekteki toparlanma süresi yok artık. Aşırı güzel olmuş. Yani artık o durumdayken de bir nişancı gibi davranabiliyor. Saldırı hızı çıkmadan da rahat bir şekilde işleminizi görebiliyor. Bozulma tırpanı ver bana kardeşim. Bozulma tırpanı dizilimi mi yapsam acaba, dur. Gerçi karşıda aşırı derece tek atabileceğim çarlar var ya. Ben bir ilk fırtınayla başlayayım. Yahu hocam durma durma sen. Farm dön. Farmını dön. Aşırı yiyormuş. Şuna baksana. Direkt bu halinde bile nişancı gibi davranıyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Sen bir ölüsün. Sen bir öl.
Bir düşmanı katlettin.
Sen de ölüsün çocuk adam. Nerede o? Nerede o? Burada mı? Yok, gitmiş. Eleman tenere gitmiş la.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Öldü mü? Yok.
Arkadaşın katledildi.
Maalesef ki ölmedi. Sağlık olsun diyelim. Şuradan şurayı alalım. Aynen öyle, direkt kaplumbağaya gireceğiz. Mükemmelsin. Burnum bu aralar baya kötü. Allah sonumu hayretsin. Hasta oluyor gibi hissediyorum hocam. Şuraya vur. Bir dakika, elimi şuradan çekeyim az bir şey. Vur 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 vur. Hatta biraz daha çatır çutur olabilir. Özür dilerim. Tam yaslayıp oynamak istiyorum çünkü. Vur hocam. Ay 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 ay. Polen alerjim varmış ve benim haberim yokmuş. Böyle bir problem var. ADC Genkat Orman Mid yazan var. Kankam rotasyon sana dönmüyor. Sıkıntı orada. Ben sana gelirim de rotasyon sana gelmiyor.
Ben o çocuğu alırım. Merhabalar. Şuraya da koş. Vur hocam, vur vur vur. Ya bence bu toparlama süresinin değişmesi Roger'a sil baştan bir item dizilimi geri getirir. Çünkü artık hani burada baksana hop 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 direkt vuruyor. Aşırı iyi olmuş burası. Mükemmel olmuş. Roger artık favoriler listeme girecek bir çar. Aşırı sevdim bu halini. Hocam vur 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 vur. Yok, kule altı Clint'e girilmez zaten. Kendimden bilirim. Ben alırım o çocuğu. Ben rahat ol. Ben o çocuğu alırım. Şuradan.
Düşman katledildi.
Sen bir öl bakalım. Aa, o neydi be? Adama bak, sektir sektir bir haller oldu bana. Çok da iyi hesapladım ama. Ne dedim ki gelir o yetenek atsa bile sonuçta şeyim var dedim. Hani Likan pençem var dedim. Ona rağmen çok değişik bir olay oldu orada. Anlamadım ne olduğunu ama eleman yaptı şovunu. Helal olsun diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Koş şuraya hocam. Vur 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 vur. O Lucas'ı aşırı zorluyorlar. Ben Lucas'a giderim. Bunu ver bana.
Senin de sonun gelecek.
Biraz daha metanet biriktirmesi lazım çocuğun. Aç ultini de şov yapak hadi.
Savaşta asla yalnız değil.
Sen de öl. Koş hocam. Bir şey diyeyim mi?
Bir kuleyi yıktın.
Saldırı hızı ver bana. Harbiden saldırı hızı ver bana. Manyak bir şey olmuş bu Roger. Harbiden manyak bir şey olmuş.
Avın kokusunu alıyor.
Tamam.
Arkadaşın katledildi. Kaplumbağa katledildi.
Koş diyeceğim de kanki nereye kadar ya?
Kahraman diriltildi.
Ya başlayacağım diriltmene ya. Manyağa bak.
Vur vur vur. Hiç acıma vur. O ne hasardı be? Hadi bu sefer de seni benden kurtarsınlar da göreyim. Kendini kurtar daha doğrusu. Bir şey diyeyim mi? Roger bitmiş ya. Bu adamı meta'ya sokmayın ya. Roger oynamak istiyor bu arada sırada ya.
Hiçbir yere kaçamazsın.
Yok. Orijinal maymunu hedef almadığım sürece hiçbir şey yapamam zaten.
Düşman katledildi.
Tamamdır. Ben buraya aşırırım bu arada. Yok, açamadım maalesef. Sağlık olsun diyelim. Hopla şuna. Ve benim biraz da can yenileme ihtiyacım var. Biraz da can yenileme lazım bana. Neredesin sen kankim? Heh, sen gel bana. Has'ın pençecikleri. Koş şuraya. Vur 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 vur. Vur vallahi billahi çok çok aşırı gaza geldim şu an var ya. Çatır çutur orman dönüyorum. Vur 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 vur. Roger'ım be. Roger'ım be, kıvama gelmiş be. Koş Allah'ına kurban. Orman dönerken gaza gelen ilk insan var ya. Vur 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 vur. Tamamdır. O Rafael'i rahat bırakmayın. Onu her türlü alırız biz. Çekersin o çocuğu. Çek kanki. Çok güzelsin. Mükemmel bir detaysın Franco. Böyle bir burun silme seremonisi yapalım orada. <laughs> Çektiği yere bak elemanın.
Mermimin tadına bak.
Kaçarım da. Vallahi billahi kaçarım. Oh budur ya.
Takımın bir kule arkadaşın 3'te 3.
Neredesin Hayabusa? Hayabusa buraya gel. Hayabusa gel. Gel buraya Hayabusa. Hayabusa gel. Hayabusa neredesin? Hayabusa yok ya. Toplansanıza Lord orada beyler. Gel gel gel. Orada gel. Çok rahat orada alırız. Şu manyağa baksana nasıl lord dönüyor. Aman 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 aman. Rabbim <laughs> karşı takıma gelmesinden ve oynayabilenden korusun. Tipe bak, hale bak, kafayı yersin.
Takımın lordu katletti.
Bu nedir böyle ya? Beyler beni izleyenlerin sayısı az zaten. Bunu siz alırsınız. Oynayın oynattırın. Vallahi billahi 10 numara bir şey olmuş bu.
Katledildi.
Bana kök kram ver ya. Biraz da kill kalsın hocam.
Kahraman diriltildi.
Ya dirilmene şimdi tövbe estağfirullah ya. Koş şuraya koş. Al şunu kanki. Koridorlar eşit itilmiyor yalnız beyler. Beyler koridorları niye eşit itmiyorsunuz acaba?
Senin de sonun
Şimdi ben o şu çocuğu da alırdım var ya. Biraz daha beni gaza getirseniz harbi alırım o çocuğu. Ver. Vur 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 Allah'ına kurban be. Ya hocam oynayın oynattırın şu Roger'ı ya. Elhamdülillah be. Ya ben böyle maçlara can kurban be. MVP kime gitmiş? MVP kime gitmiş? Kime gitmiş? Evet be, 6 maçlık galibiyet serisi be. Ulan Lucas. Ah be Lucas. Bir kile be Lucas. Belki bir kill'den fazladır ama. Yok gerçi eleman da iyi vurmuş. Her neyse arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.